Merhaba canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Canlarım, benim genel bakımlarım kolektife hitap etmektedir. Abone olan herkes bizden faydalanabilir. Tek şartım videolarımı sonuna kadar izleyenlere hitabendir. Eğer ki e, kolektif bakımdan e, uyumlanmak istiyorsanız pozitif enerjilerinizi göndererek niyete tabi olabilirsin. Ama sana uymayanları almaya çalışma. Hikayene uyanı kabullen, uymayanı evrene gönder can dostum. Bununla beraber hafta sonuna özel e, tüm bakımlarımda kampanya vardır. Çay, kahve, su falı, baklafalı indirimli olarak hepsinden faydalanabilirsin. Bu konuda yorumlara sabitlediğim WhatsApp numarasından iletişim kurarak e, asistanım Buse Hanım'dan aklına gelen tüm bilgileri alabilirsin. Dekont ileten kişilere en ivedi, en acil şekilde istediği bakımı yapılıyor ve sorularınızı sorabiliyorsunuz. Şimdi can dostum, niyetler, dilekler hazırsa abonelerime özel zamansız zamana niyetlendiğim tek şart olarak videomu sonuna kadar izleyenlere hayırlara vesile olsun diyorum. Şöyle bir birlikte bakalım. Ondan sonra pozitif enerjilerinizi gönderin. Huzur saati başlasın. Hazır mıyız? Haydi bakalım bugünkü çay falımız bize güne özel olarak ne söylüyor? Can dostum, çok hareketli çıkmış. Etrafında sizi sıkan insanlar, sizi sıkan insanlar ve sizi sıkan olaylar etrafınızda olarak çıkmış. Ne kadar kaçmak istesen de, ne kadar uzak durmaya çalışsan da mıknatıs gibi olumsuzlukları çektiğin bir dönem yaşamışsın. Sıkıntıları çektiğin bir dönem. Sen mıknatıs, karşı taraflar sıkıntı, eziyet, dert, tasa, elem ne varsa hepsini üzerine, üzerine toplayıp çektiğin bir dönem yaşamışsın.
Üzülme. Büyük bir kapıdan çağrılacaksın. Ee, büyük bir kapıdan çağrıldığın zaman bir takım imzalarında söz konusu. Yani e, çağrıldığın kapıdan imzalar atacaksın. Korkuların, endişelerin olacak. Korkma, endişelenme. Bu imza, bu büyük kapı senin için hayırlı kapı. Ama tabii ki sen tedbiri elden bırakma, araştır. Fakat bu kapı senin için temiz, imza atacağın şeylerde güzellikler dolu, ümitler dolu, korkuya, endişeye yer verme. Bana bir şey olmaz diyen gönül dostlarım çoğunlukta çıkmış. Ama ben de onlara cevaben diyorum ki bel, boyun, diz ağrılarına, eklem ağrılarına dikkat. Bir de kronik rahatsızlığı olan gönül dostlarıma sinyal veriyor. Sen kendini dinlemiyorsun. Kendine önem vermiyorsun. Bana bir şey olmaz diyorsun. İşlerini yetiştiremediğini düşünüyorsun. Haklı olabilirsin. Ama haklı olmadığın bir konu var ki o da şu. Farkında olmadığın bir konu var ki o da şu. Eğer ki e, bir sağlık problemin varsa ve bunun üzerine eğer düşmüyorsan bu sağlık problemi sana farklı olarak yansıdığında sen bu sefer hiçbir işine yetişemeyeceğin bir döneme girebilirsin. O zaman önce sağlık diyoruz. Bakın, önce kendinize dikkat ediyorsunuz. Ondan sonra bir şeylerin inşallah devamı gelecek. Fakat sağlığınızı lütfen elden bırakmayın. Çok fazla uykusuz geceler, uykusuzluk çeken gönül dostlarım hakim olarak çıkmış. Uykuyla problemi olan, uyuyamayan, uykusuzluk çeken gönül dostlarım fazla. Çok düşünen, eylem az, düşünce çok, sıkıntı çok, çare yok diyen, hayal kuran, kabus gören ama işin içinden çıkamayan gönül dostlarım yansımış.
Yolunu kaybeden, ne istediğini bilmeyen, doluya koyup almayan, boşa koyup dolmayan gönül dostlarım ağırlıkta çıkmış. Ruhsal problemler, sorunlar, psikolojik problemler yüklendikçe yüklenmiş. Bir de yanına yalnızlık eklemişsin. Yalnızlığından beraber yolunu kaybedip ne istediğini bilmez bir hale gelip sıkıntılarını atamamış, daha da dert, tasa gömülmüş vaziyettesin. Şansın açılıyor. Bahtın açılıyor. Güçlü enerjiler hakim. İstediğini elde edebilme gücü, istediğine kavuşma gücü sana yansımış. Artık o aklındaki neyse, neye kavuşmak istiyorsan şansının, bahtının açıklığı söz konusu. Can dostum, kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağa biliyorsunuz ki yavaş bir hayvandır. Bir süredir ağır giden, bir süredir yavaş giden, iki ileri bir geri, bir ileri üç geri, tam oldu derken yarım kalan veyahut da çok ağır giden ve canını sıkan bir işin varsa, öncelikle bu yarım giden işine, yarım kalan, yavaş giden işine bir kişi yardım edecek. Önce bunu bir kabullenelim. Bir kişinin yardımı söz konusu. Bu kişi cömert, yardımsever bir insan. Ama bir de sen bu insana daha önceden bir iyilik yapmışsın. Yani sen de onu zorluklardan kurtarmışsın veyahut da zorluklarına yardımcı olmuşsun. Bu cömert insanın, yardımsever insanın, senin daha önce tanıdığın insanın senin ağır giden, canını sıkan bir işte yardımcı olacağını düşün. Ona göre o insandan yardım iste. Şu an aklına gelmiyor olabilir. Ama sıkıntılı ve yarım kalan, yavaş ilerleyen ne işin varsa onu düşünürsen, zaten kişiyi de çözersen sana yardım ettiğini, edeceğini göreceksin. Ama sana düşen şu anda o insana ulaşman ve e, kendisinden ne istediğini söylemen.
İçinizde sizi yakan olay var. Ne kadar dışarıya gülseniz de, ne kadar normal davransanız da, bir anda unutur gibi olsanız da içinizi alev alev yakan bir olay söz konusu. Ve sönmeye kalktıkça bu ateşe sürekli kömür atılıyor veya atıyorsunuz. Tekrar tekrar yanan, bitmeyen alev, içinizi yakan bir olay var. Kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Öyle enerjiler yansımış ki kendini yiyip bitiren, işi, evliliği, eşi, hepsi allak bullak olan kıymetli dostlarım yansımış. Eskiden koşuyor musunuz? Şu anda yürürken bile düşüyorsunuz. Yürümekte bile, ayağa kalkmakta bile zorlanan gönül dostlarım hakim. Bununla beraber içinizdeki yanan alevle beraber sağlık problemleri çeken, sağlıkla, maddiyatla ayrı ayrı sınanan gönül dostlarım da çok hakim çıkmış. Hem içinizde yanan bir alev var, içinizi yakan olay var, hem işin, eşin, evliliğin hepsi allak bullak, maddi sıkıntıları hiç sorma, sağlık problemleri de yanına kar gelmiş. Ama şartlar ne olursa olsun, sıkıntılar ne kadar büyük veya ne kadar çok olursa olsun, her şeyin düzene gireceği ve tehditlerin, sıkıntıların ortadan kalkacağı bir süreç gündemde. Strese öncelikle dikkat.
Hayatından ilk önce stresi çıkarıp sakin, rolanti bir şekilde düşünce. Ne yapmalı, nasıl atmalı, nasıl davranmalı düşüncesi. Sonra bir ortaklık veya bir teklif. İş ortaklığı da olabilir. Hayatında sana genel durumunla özel güzel bir teklif de gelebilir. Sonra bu tekliften sonra oturup konuşmaların, bir takım fikir alışverişlerin, bir takım kararların hakim. Bazı gönül dostlarım bu karardan sonra göç bile edebilirler. Şehir değiştirebilirler veyahut da bir yerden başka bir yere de taşınabilirler. Ama bu kişilerle veya kişiyle görüşmelerin, toplantıların senin bu anlattığım içini yakan olaylardan, içini yakan şeylerden seni kurtaracak. Yani kaderle ilgili iyi yönlü bir değişikliğin hakim. Bu değişim iş, ev, şehir değişikliği veya yeni birinin hayatınıza girmesi veya kararsızlıkların bitmesi veya aklındaki kalbindeki kişiyle barışman bile olabilir can dostum. Ama dediğim gibi bir kişinin veya birkaç kişinin sana desteğiyle olacak. Yeni ortak ya da yeni bir insanın yararıyla. Ama ısrarla bugünkü falım yolculuk, seyahat, taşıma, yeni bir düzen kurma gibi eylemlerin, yeniliklerin, değişikliklerin hayatında hakim olduğunu söylüyor. Zaten bakımın başında da hareketli bir fal olduğunu söylemiştim. Pek çok gönül dostumun eylemi, seyahati, yolculuğu, e, yeni yeni başlangıçları hakim can dostum.
Hayatına yeni olasılıklar da girebilir. Yeni teklifler de. Yeni hayat, karşına çıkacak yeni insanlar. Hepsi hakim olarak çıkmış can dostum. Sen hikayene uyanı al, uymayanı evrene gönder diyorum. Sezgilerinin güçlendiği, neyin iyi, neyin kötü, senin için neyin doğru, neyin yanlış olduğunu yaşamadan, tereddüt etmeden ona hemen fark edebileceğin bir sürecin başlıyor. Sezgilerin güçleniyor. Artık önceden yaşadıklarını yaşamayacağın, önceden bir şeyleri hissedeceğin bir dönemdesin. Birilerinin zoraki dayatması var. Sen zoraki dayatmaları sevmiyorsun. Seni bir şeyleri yapmaya zorlayan çevrende insanlar var. Kendi karar vermeden karşındakinin düşüncesiyle hareket etmek seni sıkıyor. Sen kendin bir şeylere yönelmek, neye inanırsan ona yönelmek istiyorsun. Ama maalesef ki çevrende canını sıkan insanlar olduğu gibi dar görüşlü insanlar ağırlıkta. Çağa ayak uyduramayan, seni, senin yapmak istediklerini engelleyen, engellemeye çalışan ama sürekli sizi yönlendirmeye çalışan, yaptığınız her hareketi eleştiren, izin almanızı isteyen veya sizi kontrol eden kişiler ağırlıkta çıkmış. Sen bir koçun başını tutuyorsun. Dileğin var. Dileğin varsa kabul olacak. Dilemediysen dile, unuttuysan da lütfen dileğini yerine getir. Ama adağın çıkmış.
Can dostum, acı sözler dökmek isteyen bir erkek var. İzleyenim kadınsa da erkekse de acı sözler dökmek isteyen, karşına gel, gelip içindekileri kusmak isteyen bir kişi hakim. Bu bir erkek. Uzun süredir kendini tutuyor, tutuyor, tutuyor. Ama artık tutamıyor. Artık neye kızdıysa, neye içerlediyse size gelip bunları yüzüne haykırmak. Ama haykırırken de acı sözler kullanmak istiyor, bilgin olsun. Ve sizin suçluluk duygusu ve sizin hata yaptığınızı, gerçekleri fark etmenizi, yanlış seçimler yaptığınızı anlamanızı istiyor. Hata yaptığınız, gerçekleri fark etmediğiniz, yanlış seçim yaptığınız için size çok kızdığını ve bunu ağır bir sözle, acı sözlerle dökmek isteyen bir erkek hakim çıkmış. Evet can dostlarım, huzur saatimiz buraya kadardı. Burada olan arkadaşlarım, bu bakımımız size hitaben olsun. Lütfen iyileri kabul edin, kötüleri evrene iade edin diyorum. Canlarım, bildirimler gitmiyor ise, gelmiyor ise yorumlara yazarsanız beni çok memnun edersiniz. Sizleri seviyorum. Yeniden tekrardan görüşene kadar. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun. Hoşça kalın, dostça kalın gönül dostlarım.